Mortuary diye mi okunuyor acaba? Mortuary Assistant. Yani morg asistanı, işte cenaze asistanı gibi bir şey. Ona başlayacağız. Ama şeyini ne denir ona? Pıp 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 pıp. <laughs> Kafam durdu. Demosunu oynuyoruz ya. Demosunu. Başlayalım bakalım.
It was just really weird.
Bu çok garipti.
So some stuff fell over. That's not a big deal.
No, I know, it wasn't even my fault, but he sent me home right after that.
Benim hatam değildi ama beni eve yolladı diyor sonrasında diyor.
I'm just really worried. He was supposed to finalize my stuff today.
And he said he would, right?
İşin bitmesi gerekiyordu. Endişeliydi diyor.
Yeah.
So that's a good thing.
Bu iyi bir şey diyor.
Yeah, it just didn't feel like he meant it. Like he just said it to get me out of the building.
Bunu kastetmiş gibi hissetmiyorum. Sanki beni oradan çıkaracakmış gibi falan.
Wait a sec, I have another call.
Başka bir çağrı var diyor.
Hello?
Hey, Rebecca. It's Raymond.
Oh, hi, Mr. Delver. Look, if I did anything wrong today, just...
No.
Bugün yanlış bir şey yaptıysam falan diyor.
I wanted to apologize.
Ama diyor ben diyor özür dilemek istiyorum diyor.
You've done a fantastic job.
İyi iş çıkardın diyor.
I'm just not feeling too well. That's actually why I'm calling.
O özür diliyor.
I know it's late, but we just got 3 new cadavers, and no one else can make it in right now.
3 tane kadavra gelmiş.
I was hoping you could come in and take care of them.
Şu anda başka kimse gelemiyor diyor.
Well, yeah.
Sen gelir misin falan filan diyor.
Are you sure?
Emin misin diyor.
I mean, of course.
Tabii ki gelirim diyor kız.
Excellent.
Harika diyor.
Doing me a huge favor. I took care of the rest of your onboarding. We're all set. And your new badge is in your personal belongings drawer in the back room.
Bir tane şey varmış.
<laughs> That's great. Thank you. I'm on my way right now.
Çekmecesindeymiş onun şeyinde.
I hope you feel better.
Tamam diyor. İyi görüşürüz falan filan.
Thanks again. I'll see you tomorrow.
Şey yapacağız.
Bye.
Yarın görüşürüz diyor. Oha biz kadavraya gidiyoruz şu an.
Holy shit! That was him. He signed me on. He needs me to come in tonight.
Oydu diyor. Beni bu geceye yazdırdı.
See?
Gelmemi istiyor diyor.
I told you it was fine.
Gördün mü diyor.
Congratulations.
Tebrik ederim diyor.
Thanks. I have to go, like, right now. I'll talk to you later.
Gitmem lazım şimdi. Sonra konuşuruz falan filan. Inter Milan.
Where are my keys?
Nerede bizim keys'lerimiz? Anahtarlar nerede? Şunu bir kapat Allah rızası için ya. Nasıl kapanıyor bu? Q'la kapandı. Anahtar. Çocuklarda bir sıkıntı var ya.
Aa, kütle şey aldık. Anahtarlar nerede? Bunu tam tersi yapacağım ama. Dur. Tamam, anladım orayı. Şunu şu yap. Şunu şu yapacağız. Şunu tamam, yaptı otomatik. Değil mi? Yapmadı. Şunu şu yapacağız. Şunu şimdi yaptı. Yapmadı. Devam. Neyse. Sağ tuşla kullanırız. Sıkıntı yok. Gidiyor.
Where are my keys? God, I always lose those.
Nerede anahtarlarım diyor. At şunları yere, bir de şuraya bir bakalım. E book story falan filan. Ölülerin şeyini okuyor kadın. Oğlum anahtar nerede bu kadının? Hep öyle. Aha, burada mı? Tamam. Aldık.
Where are my keys? God, I always lose those.
Oğlum aldım ya, buradaydı. Nereye gitti lan buradaki anahtar? Böyle bir yere mi düşürdüm ben anahtarı şimdi? Allah Allah.
Where are my keys? God, I always lose those.
E buraya ne ara geldi bu?
There we go.
Allah Allah. Sıkıntı. Bir anahtarı bulamadık daha. Tamam. Nereye geldik? Ha, bura mı? Cenaze evi.
I don't have my clipboard.
Ben bir şeylerle oynamayayım en iyisi. Kapı kapanmıyor mu?
All right, guess I'll head to the back and get started.
Başlayalım. Onun avradını. Bu ne lan? Başlayalım diyor.
Bu ne? Cleaning solution for tanks. Tank temizliğinde kullanılır falan filan diyor. Buradan mı gidiyoruz? Bura açılmıyor. Rebecca. Thank you for coming us. Hop, hop. Diyor ki bu kadar kısa sürede geldiğin için teşekkür ederim diyor. Ceset hazırmış. Soğuk hava deposuna tekrar koy diyor. Sonrakine başla diyor. Mumyalama odasına giden yolda diyor. Resepsiyonla çekme. Abi. Don't forget your clipboard. Panolama. Clipboard. Şey demek mi? Anahtar varmış. Heh. Tamam. Ha. Tamam. Oy. Anahtar gitti. Abi hemen karşıya çıkılmaz ki bu. Karşıya çıkılmaz ne ya? Ses değişti, bir şey oldu.
I don't have my clipboard.
Ha, buraya şey yapacağız. Record ismi falan filan. Onları buraya kaydedeceğiz. Night shift. E benim şifrem ne? Şuralara bakalım da. Kilitli bura. Buranın anahtarı mı? Buranın anahtarıymış. Bunlar ne? Ne oğlum, bir sürü bir şey var ya burada. Anasını satayım. Demo oynamayacak mıydık biz ya? Bunu henüz bulmaman gerekiyordu gibi bir şey diyor. Sanırım anahtarı buldun. Buna hazır değilsin diyor. Benim yaşadığımı yaşamama izin veremem diyor. Not yet. Şimdilik değil diyor. Belki baharda diyor. Maybe in the spring. Raymond. İlkbaharında geliyor diyor. Ne diyor oğlum? Ne işler çevir? Hop. 20-22 diyor bak. Şifre onunla ilgili bir şey mi acaba? Yok lan, o tarihti. Bunu götür dedi şimdi. Bunu nasıl götüreceğiz? Burada ne var lan? Kapat kapat abi.
Abi kötüymüş. Bu tamam diyor. Yenisini alacağız değil mi buradan? Bunu ben nereye koyacağım? Just Patton diyor. Bu adamın adı ne? Buraya koyuyorum ben bunu. Nasıl koyacağız lan bunu? Nasıl dönecek bu? Ya ne oluyor ya? Ceset orada kaldı ya. Işık kapandı. Of, ben sevmedim bu oyunu ya. Fener mener bir şey yok mu ya? Bu ne? Neşter. Burada bir şey yok.
I don't have my clipboard.
Tamam da o nerede? Not defteri gibi bir şey diyor. Galiba. I don't have. Lan ışığı yok mu? Hayır hayır. Abi tüylerim diken diken oldu ya. Bu ne ya? Ben bunun demosunu oynayamıyorum. Normalini nasıl oynayacağım? Clipboard nerede? Clipboard. Şu ne? Bu mu? Clipboard. Tamam bu.
At least I can keep track of things.
Göremiyorum ki. Heh. Ha, bunlar yapmamız gerek. Return body to cold. Tamam, bu adam kim? Adı nerede yazıyor bunun? Bunlar yapılmış bak. Return body to cold bilmem ne diyor. Oraya geri koy diyor. Tamam. Lan ışığı yok mu ya? Niye kapandı buraya? Nasıl koyacağız bunu? Aa, başlarım bu iş. Altına geliyor abi. Bunu yükseltme şeyi nasıl acaba?
Tuşları deniyorum da. Ya dayıya baktık kaldık ya. Bırak şunu bir. Tamam bunlar her şey yapılmış. Yenisini alacağım ben buradan bunu. Niye çöküyor oğlum C'ye basınca bu? Şurayı açalım. Ya hayır ya. Ama burada da bir şey var. Bu nasıl aşağı iniyor ya? Allah Allah. Dayı seni nasıl koyacağız oraya? Teyzeyi çıkarsak şuradan. Teyze çıkmıyor. Çıktı. Ya bunlar çürümüş ya. Bir şey diyeceğim ya. Ya sıçarım ha. Tamam buraya koyacağız. Kapat şunu. Tamam. Buldum. Allahu Ekber ya. Dayı gir içeri. Kapat. Teyze gel. Teyze senle birkaç bir şey yapacağız şimdi. Yanlış anlama. Hiç sevmedim ben bu oyunu ya. Demosunu bile oynayasım yok şu an.
All right, let's check you out.
Kapıyı kapatabilir miyiz? Ben kapı açık çalışamam. Bunu da kapat. Tamam. Şimdi kontrol ediyoruz. Rotate diyor. Neyle rotate yapıyoruz bunu?
Tamam, bir şey yok. Rotate diyor. Tamam, bir şey yok. Ona baktık, ona baktık. Başka yeri yok mu bakılacak bu kadının? Buna niye rotate demiyor? Biz niye bakıyoruz bu kadına? Bu ne lan? Aha. Sol elinde bir şey var. Tamam, bunu not edeceğiz galiba, değil mi? Öyle bir şey mi yapacağız? Yok, yanlış tuşa basacağım. Bacağında da bir şey yok. Sol elinde bir şey var bu ablanın. Sırtında da bir şey yok. Şurada bir şey mi var? Yok. Ne diyor? Left arm. L arm'da bir şey var. Bunu nasıl işaretleyeceğiz biz? Şuna mı yapacağız? Sistem. Left arm. Buna işaret bir şey koyacağız. Dur. Bunlarla ilgili mi? Bu ne abi? Git kapat şunu. Bir yapılacak liste vardı. Şey koyacağız buna ya. Bunlar ne işe yarıyor?
I can't use that here.
Bunu burada kullanamam diyor. Tamam. Peki ne yapacağım ben? Neymiş? Allah, nemlendirici bir şey, solüsyon gibi bir şey herhalde o. Bir sürü bir şey var burada. Ben anlamadım ki hangisini yapacağız.
Bir şey sıvısı diyor. Arter atar damar sıvısı. Anladım. Bu ne? Formaldehyde and arterial fluid. Bu da diyor. Atar damar sıvısı ile ilgili bir şey. Use it for bir şey korumak için diyor. Ne yapacağımı bilmiyorum şu an. Şeyden aldık. Şu eliyle ilgili bir şey yapacağız ama biz bu ablanın şurayla. Ha. Tamam bak işaretledi kalemle galiba. Ses geliyor ya. Ananı sikerim senin. Of. Git oğlum, bu oyun oynanmaz ya. Kapat şunu. Kapat kapat. Lan teyze. Bak bir şeyi işaretledik. Ondan sonra altında da bir şey yazıyor bunun. Enter my computer print report diyor. Bilgisayara gireceğiz şimdi. O şeyi yaptık. Record any özel işte elindeki şeyi işaretledik. Şimdi bilgisayara girmemiz lazım. Hep de aynı tuşa basıyorum. Saçma sapan ya. Şu işte. Niye girmiyor buraya? Mole tamam işaretledi. Tamam. Bu teyzemin adı ne? Teyzemin adı ne? Loria Beck. 81 yaşındaymış. Loria Beck. Gerdi bu oyun beni ya. Nasıl yazacağız lan bunu? E onları girmeyeceğim mi ben? Tamam. Ha sırayla diyor. Ee?
Başka bir şeyler daha mı var bu teyzenin ya? Baktım diyor. Bir şey yok burada. Teyzem bir şey yok. Burada var mı? Yok. Burada var mı? Yok. Tertemiz teyzemde hiçbir şey yok. Şurayı da rotate et. Yok abi, kadın sapasağlam ya. Kafada bir şey var mı? Kafaya bakabiliyoruz mu? Bir şey oldu. Bir şey oldu, bir şey oldu. Hiçbir şey yok kafasında. Buraya da çevir teyze. Bir şey oldu ya. Ya ağzına sıçarım böyle oyunun. Kapı açılmış ya. Oğlum teyzede bir şey yok ya. Niye yapamıyorum ben? Sol elde var işte sadece. O bilgiyi niye giremiyorum? Ya şuna bir daha bir bakayım. Records diyor. Tamam, girdik. Tamam, anladım. Buraya bastık. Buraya bastık. Tamam. Submit dedik. Submit. Olmuyor. Left arm. Left arm işte. Bura left arm oluyor. Sol kol. Yaş girelim. Giremiyor ki. Bunları yazdırmıyor ki. Ha, böyle mi? Pardon. <laughs> Pardon. Pardon. Tamam. Hiçbir şey yazdırmıyormuş ki zaten. Şey çıkıyor. Çok bağırıyor makine.
I need to file the copy up front.
Kopya lazım diyor da. Ha. Şeymiş işte bu. Merhumenin bilgileri. Teyze. Ya teyzenin kolu kalktı ya.
Ya git abi ben bu... Oğlum ben o kadar oyun oynadım. Bu kadar gerildiğimi hatırlamıyorum ya. Lan kıpırdayamıyorum. Elim ayağım kilitlendi. Yanlış tuşa basıyormuşum. Teyze. Teyze. Ya orayı gösteriyor ya. Allah'ım bu ne biçim oyun ya. Benim işim var teyzem. Şimdi senin o oyunlarınla uğraşamam. Buraya bilgiler girecek. Night shift diyor. 1907. Enter. Nasıl ya benim şifrem? Ne var teyzem orada? Ne var teyzem orada? Git geber diyor ha. Al. Aa. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Abi tüylerim diken diken oldu. Bak başlarım böyle oyuna. Allah'ım tüylerim diken diken oldu. Kaçmam mı gerekiyor şu an senden? Oğlum ben korkmam. Ulan ananı ya siktir git oyun gibi. Kapat ya. Arkadaşlar demo bu kadardı. <laughs> Devamını oynamayacağım. Kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Beğenmeyin. Şey yapmayın. Abone olmayın. Bir bok yapmayın. Gerek yok. Diğer videolarda <laughs> görüşmek üzere. Hoşça kalın.